Herkese merhaba arkadaşlar. Yaman Yusuf ile birlikte İngiltere'ye gitmeye karar verdi. Yusuf'un gideceğini duyan Nana, Yusuf'un yardımı ile konağa girmenin bir yolunu buldu. Yusuf Nana'yı depoda saklamaya karar verdi. Yaman ise depo odasına gelecek. Yaman Nana'ya kötü davranmasın. Yaman bir kez olsun Nana'yı dinlemeli ve Yaman tüm gerçekleri artık öğrenmeli. Bu konu daha fazla uzatılmamalı. Benim gibi düşünenler videoyu beğeni butonuna bassın lütfen. Nedim Nana'yı gizlice konaktan çıkararak aslında Yaman'a ihanet etmiş oldu. Nana için en güvenli yer zaten Kırımlı konağıydı. İdris'in adamları Nana'yı yakalamak için fırsat kollayacak. Nedim aslında Nana'ya yardım etmek isterken Nana'yı tehlikeye atmış oldu. Bizler Nedim'e boşuna beceriksiz Nedim demedik. Nedim yaptığı beceriksizliklerle kendisine verdiğimiz adın hakkını veriyor. Yaman depo odasına girdiğinde bence Nana saklanacak. Nana konaktaki herkesi çok sevmişti. Aynur dışında herkesin de kalbini kazanmıştı. Nana'ya dışarıda Veli dayı, konakta ise Yusuf, Cenger ve Adalet yardım edecek. Gerçeklerin ortaya çıkmasına çok az kaldı arkadaşlar. Ama Yaman'ın Nana'ya olan öfkesi öyle kolay kolay dinmeyecek. Sizler de düşüncelerinizi bana yazmayı unutmayın lütfen. Herkese iyi seyirler.